Desem ki vakitlerden bir aralık akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını, toprakların en bereketlisini, toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Şimdi desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar. Ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesini fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden, bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme. Müşteri ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede? Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm seni arıyorum. Ortalığa düşmüşüm seni arıyorum.